Selamünaleyküm, İkiylegeldi. Evet, bugün klasik cumartesi neredeyiz gene? Suriye sınırları. Bizim oto yıkama petrol ofisi online. Opel Insignia mısın peki? Ali!
Deme öyle birader.
Arka koltuklar iptal misin peki?
Niye öyle dedin ki şimdi birader?
Hakan mısın Ahmet abi?
Hakan nerede Hakan?
Hakan dükkandaymış abi, gelecekmiş birazdan. Akşam Eren Atik kankasıyla beraber.
Aa.
Allah Allah. Şaka makinesi mi ya? Bizim makine de BRK orada yatıyor ya, yatışta. Bugün offline. Bugün cezalı o. Değil mi abi? O bugün cezalı.
Niye offline ya?
BRK bugün cezalı.
Niye offline?
Abi APP'leri de söktük ceza muhabbetine.
Vallahi ayın 4'üne kadar felaket sıkacaklarmış, haberiniz olsun.
Vallahi abi söktüm, vallahi hiç umurumda değil ya.
Haber geldi.
Vallahi var ya hani ceza ödeyemem abi zaten bir ton sıkıntı yani. Senin ön plaka gene iptal.
Birader ben 3 senedir takmıyorum.
Anlıyor musun?
Plaka takmıyorum yani.
Anlıyor musun? Ali Göç bile bindim, ver bakayım fındık burnu. Anlıyor musun? Helal biraderim.
Kim o?
YouTube'a video çekiyor.
YouTube mu?
Abi YouTube'da da varız ya biliyorsun.
YouTuber mı oldun sen?
Aa, olalım olmayalım ya.
Birader biz takmıyoruz. 3 senedir takmıyoruz plaka.
Tele sistemli misin abi?
Her zaman sistem.
Helal abi. Evet Bartu sen anlat bakalım. Bugün tıraşın niye olmadın kardeşim? Bugün cumartesi.
Sikerim tıraşı ya şey.
Abi. Evet Eren Atik.
Kabini ayarlayacağım da.
Namlu ağ musun peki?
Canlı mı açtın oğlum?
Yo canlı değil, YouTube videosu kanka.
2 dakika baksana, kablolarla oynayacağım. Kabin düşmesin.
Tamam tutuyorum. Vallahi düştü.
He?
Düştü amına.
Bak bakayım kablo çıktı mı arkasından. Abi sen ne yapıyorsun? Ne çekiyorsun?
YouTube videosu.
He?
YouTube videosu. Yine ne yapıyorsun?
Al.
Kokular hediye mi?
Kokular şey. Yılbaşı içinden çıktı.
<laughs> Beğen paylaş.
Sürpriz yumurtalar. Bak bunları buraya bir alacağım şimdi.
Kısmet Otoşat mısın peki sponsor?
Oğlum vallahi unutuyorum ben videoyu ya.
Bip. Tamam tamam. Abi koku sana azmış ya.
Koku az.
Kokular şey mi birader?
Oğlum koku daha çoktur da Eren Meren hep yedi kokulardan ya.
Şey mi? Arion'un eski kokuları mı?
Eski kokular da var.
Eski kokular, eski...
Yeniler aynı da onları yeni başladım büyük ihtimalle.
Onlar kokmuyor, yeniler kokmuyor birader ya.
Kokmuyor, eskiler daha güzel.
Eskiler bir taktım mı birader araba içinde boğuluyordu.
Vallahi zuzulanıyordu araba.
<laughs>
Burada ne olmuş? İç savaş çıkmış.
Bak çok düzensiz biliyor musun bunlar? Ben senin olsa şunları arkaya takarım bak şu kısmeti.
Kalsın ya hadi boş ver, ben düzenleyeceğim bunları.
Düzen mi? Askere gidiyorsun oğlum, ne düzeni?
Gidiyor mu? Gidiyor mu?
Gidiyorsun mu?
Kalsın bu.
Gözlük nerede gözlük?
Gözlük burada.
Canım Vakko bak ulan Vakko'nun reklamını yaptık ya, anlıyor musun? Geldi mi? Gözlükler hangi marka kardeşim?
Vaka.
<laughs> Evet ilk videomuzu bugün çekiyoruz işte.
YouTube'da var mısın? Hadi bakalım hayırlısı.
Allah Allah.
Seversin.
Ha?
Dede. Ben bunu var ya çok seviyorum. Ama buna
Çek Bartu kardeşim de bizi.
Helal gelirim. Evet.
ben buna bir kıl oluyorum birader. Dün bunu hiç suratına bile bakmadım, konuşmadım bununla.
Allah aşkına.
Bugün hiç aramadım.
Abi sen niye böyle yapıyorsun?
Ben bir şey yapmadım ki adama.
Abi arıyoruz açmıyor.
Ama açmıyorum değil, çalışıyorum.
Arıyoruz açmıyor.
Abi adam yoğun
Bütün konuşuyorum.
Çok yoğun çalışıyor.
çalışıyormuş ama. Bizim gibi şey değil ki.
Nasıl çalışıyor biliyor musun? Bak şimdi. Bluetooth.
Bilgisayar başı.
Berke. 2023 Roman.
<laughs>
Çalışıyor birader, kapat.
Yeni parçalar.
İtalyan olduğu şey mi? Şaka mı?
Ya böyle kullanıyor hep, üstünden
Şaka mı?
Ha, helal biraderim.
çıkarmıyor zaten.
Tabii canım bak böyle işe oturuyor böyle terimi falan alıyor bak böyle
Hep böyle, hep böyle gezer.
<laughs>
oh.
Aynen.
Canım plaj hemen.
Hep böyle geziyor.
Şey Eren Eren he.
Benim yorgan peki?
O neşe paket.
Mavisi var.
Allah Allah. Max var mı?
Mavisi var.
Yapma, yapma.
Eren'le video çekti. İki tane kadın var ya oynuyor böyle göbeğinle.
Evet.
Onu yapacağız böyle.
<laughs> Kardeşimin bir temizliği bitmedi ya.
İster.
Kanka avluları seriyoruz yoksa çocuk mocuk biniyor arabaya, koltuklar mı oluyor biliyor musun?
Ulan topu topu bir kere çocuk bindi arabana be.
Biniyor oğlum, yiyen biniyor benim bebek biraderim.
Anlıyor musun? Tofaş mı?
Ne? Sen gördün mü?
Neyi?
Gel bak o benim bebek biraderin koltuğu burası.
Neresi?
Buraya oturuyor.
Allah Allah.
Bak şimdi.
Biraderim mama şaka mı? Şuraya bir tane puşu bağla be.
Bu şey vardı kayboldu, ne oldu bilmiyorum.
Halil Göçmen'e bakalım.
Gel gel bak gel gel.
Heh. Makineciler yavaştan alışma mı?
O var ya nasıl olacak, felek olacak o.
Helal biraderim. Kardeşim gene yaptı ya. Oturmaya da bekleriz mi paket mi?
Yok abi oturmuyor kimse araba.
Ama niye?
Yok. Bak benim yerde havlu var bak gel. Bak gel. Bak tavan altı komple yerde havlu var benim.
Allah Allah.
Oturmam. Bak daha tat yapayım.
Halil Göçmen'i bildin sen.
Buyurun benim.
Yine ince ayar mı?
Temizliksel ya.
Temizliksen mi?
Temiz.
Araba çöplük gibi birader, her yerden bir şey çıkıyor, ne yapacağız?
Ne çıkıyor içinden tertemiz.
Sağ ön koltuk rezerve mi?
Rezerveli.
Allah Allah.
Platin sarılara rezerveli.
<laughs> Platinleri sadece.
Platinlere özel.
Allah. Halil kardeşimin arabasında da bir cihaz var ya inceden. Arka koltuklar iptal. Millet arka koltuğa oturamıyor. Bu arkaya cihaz koyuyor. Ha?
Bilmiyorum.
Vazgeçmişlerden mi?
Hastayız.
Hastalık mı?
Tabii canım.
Şu havluyu düzeltme biraderim. Abi bizim çocuklara ne bu havlu hastalığı böyle?
Bak bak altına bak.
Allah Allah.
Tertemiz.
İtalyan mı o da?
Temiz olmak zorunda.
Biraderim makine ya. Kupon. Evet bir tane daha kırık geldi bizden ya.
Karayel.
YouTuber mı kanka?
Bildin YouTube'u.
Suri kaçtın burada mı?
Burada ya.
Biraderimin 2024 soldan mı?
2025.
Biraderim cihazları yaptı gene ya. YouTube'a da girdi kardeşim. Ne düşünüyorsun?
Girdik mi?
Ortak.
Öyle.
<laughs> Evet, cihaz mı?
Anahtar üstünde gösteremiyorsun.
Ne yapma ya?
İşlemci de kapattı kendini.
Allah. Makine şimdi.
Arda al.
Birader bugün araba diyorum klasik cumartesi ha.
Basayım mı da?
Klasik cumartesi mi bugün?
Bugün bugün o klasik günlerden ya. Oturtayım mı da?
Allah.
Ceketi kes. Ceketi kes ama.
Ceketin felek yatan mahalle işi bugün ya.
Allah iyi.
Oturt arabayı.
Oturt anlıyor mu? Biraderim makine ya. 2024 mü?
Günlerden cumartesi.
2025 kreasyon.
Allah indi mi?
Ananı sikeyim, makine ne oldu lan?
Oturdu mu? Gene klasik cumartesi mi?
Kanser edecek bak ben bu seni yapamaz.
Oğlum bir biri yanıyor, bir biri gidiyor.
Oğlum
MC YouTube kanalımıza selam söyle bakayım.
Vlog mu? Normal video mu?
Bartu gel gel.
Normal video.
Deveciyi bildin mi?
DC. Allah arkadan şaplak mı yedik yoksa?
Şaplak mı yedik
Enemi.
Ali yap bakayım. Geldi.
Evet.
Ben yami.
Sıkılmadınız mı ya aynı şartlardan ha MC?
Aynı jantlardan sıkılmadınız mı? Ha, geliyor bir tane daha.
Ara... Kim geliyor ya? Kim o?
Kim diyor bunu? Herkes diyor video istiyor da nasıl çekildiğini kimse sormuyor ha.
Ha, aynen öyle.
Öyle yazmışlar.
Normal hani şu an asker öncesi veya şey yok, toplantı yok. Bizim normal klasik.
Evet, böyle kalabalık.
Ha, böyle kalabalık.
Sizin asker eğlencelerinden daha fazla kalabalık.
klasik. <laughs> Aynen.
Sadece kuponlar burada mı ya? Şimdi gönderme olmasın da şimdi kuponlar bizde diye.
Dolmuşla geldik şuradan 15 lira verdim işte, ne yapayım.
Gel.
Evet.
Gel gel.
Plakalık şaka mı? Buradan Ali kankama selamlar.
Ali Kalkan. Seviliyorsun dayıcığım.
Evet. Çetin kankamın makineyi bildin.
Ananı sikeyim çattım amına.
Kupon mu?
Kupon mu? Kupon kanka.
Kupon mu? Kupon. Abi Allah.
KRS.
800 liralık makinede dadayı mı dinlenir? Onlara söyle bir daha istemesinler.
Allah Allah.
Dinlenir abi, dinlenmez mi ya? Ama bir salladık ya. Nasıldı biraderim?
Dade dade dade.
Bak var ya bir şey diyeyim sana. Bak sahil evleri. Güzel yalı. Güzel yalı millet oynuyor lan sahilde.
Anlıyor musun?
Anlıyor musun? Geldi mi?
Geldi.
MÇ de çek beni.
Evet MC.
Ya hadi lan yürü amına koyayım. Gay misin oğlum?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oo.
Hayır fotoğraf fotoğraf.
Biraderim ya.
Ne diyor?
15 dakika önce aldım, önce geçiyorum. Kelime yapıyor diyor. Hangi araba diyor.
İkiyle kanalımıza hoş geldiniz.
İkiyle geldi, ikiyle. Aleykümselam.
Tanımadın mı ben HG.
Ne oldu MC aldı ya? Ver bakayım bir burun.
Varsa satılık araçlarınız yarın gün içinde değerlendiririz.
1000 lira dedim, ne olacak ya?
As kanka. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeş, hayırlı işler.
Varsın.
Adamı da çekiyor ya.
Anlıyor mu?
Tanımadın galiba. EG ben.
Ben HG mi?
EB 3353.
Makine de burada anlıyor mu?
Has kankam. Bugün yine neredeyiz? Dağdayız. Suriye'deyiz.
<laughs> Bizim buluşma noktası neresi?
Afganistan.
Sarp mı yani?
Çok piç bir. Çiziyi göster.
Çizik. Gel bak.
Anlıyor musun?
Gel gel. Burası Yeşilyurt, Suriye, tamam mı? Burası Güzel Yalı sahil evleri. Burası abi bak gel gel gel. Şurası da <laughs> şurası da İstinye.
Halil'in hayat dengesi.
Ha, hayat dengesi. Gel gel şuradaki şerle çıkın gel.
<laughs>
Yine orada bir şeyler dönüyor.
Yan yan yan.
Makine Bosnikom bak bak Bosnikom bak ha.
Bak buraya bak bak buraya sikici pozunu ver.
Bak.
Bak nasıl çıktım bak. Sıra verdi Şahin gibi bak.
Ananı 2 metre çıktı amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Ha?
Bak bak fotoğrafa bak.
Yeah.
Cezaevinden yeni çıktı bak.
Allah!
Evet. Ne kombini? Allah Allah. Abi video hiç atmayacağız ama video atmayacağız da <laughs> keseriz abi, bir keseriz.
O sinyal bir daha bozulsun var ya.
Semt kavgasını
Arabayı yakacağım.
O sinyal bir daha bozulsun arabayı açacağım vereceğim amına.
çıktı.
Abi makineler çek ama makineler de çıksın ya.
Birader ya. Seni bekliyoruz amına koyayım ya. Yok nereye?
Anlıyor musun? İşlemcili Şahin'i çok sormuşlar. İşlemcili Şahin'i çok sormuşlar.
Ben Yunus hastasıyım ya, işlemci kullanmıyorum.
Nerede Ali Evren'i bulsana bir.
Ali Evren!
Orada.
Ali Evren gel gel.
Neden teyip kullanmadın diye çok sormuşlar. Bir cevaplasın onu. Ali Evren sana gelen sorular varmış.
Sigarayı versene birader, sigara ver.
Berke şimdi sana soracak. Berke gel buraya.
Vallahi birader.
Reklamlardan sonra patlayacağız mı?
Reklamlardan sonra patlıyorsun ha.
Ali Evren'e neden teyip kullanmıyorsun diye çok sormuşlar.
Ali Evren niye teyip kullanmıyorsun, niye işlemci kullanıyorsun? Gündem.
Ya işlemcisi. Birader yarın öbür gün model araba alacağız ya.
Varsa garaj. Evet.
Olacak bu kadar ekran. Onu teybe götüme mi takacağım? Torpidoya mı uzanacağım müzik açarken?
Abi lütfen YouTube kanalımıza küfür etme. Biz gayet abi gayet saygıdeğer bir kanalız biz abi.
Hayır. Ya senin de YouTube'un da şimdi birader.
Biz kimseye karşı küfür etmiyoruz, hep bir şey yapmayın yani lütfen.
Amcaoğlu. Ne yapıyorsun biliyor musun? İşlemci atıyorum bagaja.
Tamam.
Bağlanıyorum Bluetooth'tan çalıyor ama multimedyada bozulmuyor.
Ama Yunus oynamıyor abi. Yunus oynayacak mı anlıyor mu?
Ya <laughs>
He? He? Abi ben Yunus.
Halil'e de gelen sorular var.
He? He?
Halil Göçmen'e.
Evet, alayım soruları buyurun.
Abi hayır.
Haftada kaç araba satıyorsun?
Haydi kaç araba satıyorsun, ne kadar kazanıyorsun?
Aylık kaç araba satıyorum? İş durumuna bağlı ya. Bazen 5 oluyor, bazen 2 oluyor, bazen 7 oluyor.
İzmir'de teneke kapak kalmadı abi. İzmir'de teneke kapak yok. Teneke kapak kalmadı artık.
Hepsi bende. Bütün Şahinlere ben taktım tenekeleri.
Yo ben de sattım 4 tane.
Allah Allah. Sana da ben satmışımdır o zaman.
Kavga ederim bak onunla ha.
Aç bakayım kapıyı, anlıyor musun?
<laughs>
Bir bagaj göster, bir bagaj.
Bir daha tersi gelirse ben gel. Ya beni muhatap etme abi bak ya. Abi al al kartı al vallahi.
Kapıyı da aç, kapıyı aç, Wi-Fi açmasın.
Kapıyı aç, Viper'lar çıksın ya. Viper 10 kere çekti bugün bir daha çek birader.
Yazın çekelim.
Yazı göster. Yazının manası var abi. Yapma.
Biraderim kaçıyorsunuz mu?
Kaçalım artık.
Allah'a emanet. Biraderim Allah'a emanet, görüşürüz.
Bugünlük bu kadar.
Görüşürüz biraderim. Kazası belasız.
Birazdan geliriz yine.
Kankam kazası belasız hayırlı işler.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Güzel bir giriş geliyor.
He?
Sadece seyret.
Seyret.
Ya senin amına koyayım, camlar lekeli kaldı.
Kusura bakma yani. Vallahi.
Abi herkesin tıraşı aynı, farkında mısın?
Evet.
Yanlar üstte kalsın.
Aynen.
<laughs> MC geldi.
Ali bez var mı? İçten silsin şu camları ya.
Semtin berberi. Geliyor şimdi. Bambu kanka bambu.
Bambu.
Çetom, Emre.
Yap bir roman şekli. Anlıyor musun?
Gidiyorsun değil mi bak?
Abi
Geçelim işte.
Kanka Yunusları çek.
gelen geçen çektim.
Kanka geçe gel çek.
Yunuslar sıkıyor mu?
Aa ayıp ediyorsun. Yunus'ta futbolcu var. Sana hangisi lazım sana?
Allah Allah.
Dade gelsin mi dade?
Geldi geldi. Geliyor anlıyor mu? Hadi bakalım bir roman gelsin ya. Çıkış parçası. Allah.
Etme.
Date'e çıktık arkadaşlar.
Yemekteyiz anlıyor mu?
Yemekteyiz. Sıkılmadınız mı aynı yemekte yemekten?
Sen burger seviyorum deyince ben de dayanamadım.
<laughs>
Burger King Çimentepe.
Hangi burger burası?
Çimentepe.
<laughs> Çimentepe. Babalı mı? Bol kepçe mi?
Burgerlar 2 ile geldi.
İkiye geldi. Kaçta geldi birader?
Üçle gelmiş baksana.
<laughs> Üçte bu sefer üçte gelmiş. <laughs> Evet, DS tamam çekti gene gelmişler. Ne? Tamam. Biraderim. Evet tamam. Makine. Biraderim biraderim.
Anlıyor mu neredesiniz? Geliyoruz.
Anlıyor musun? Bornova'ya mı gidiyoruz?
Benim aşkım bir Dur bir dakika dur.
Amına koyayım seni ya. Siktir lan. Yarrak dolmuş muyum ben?
Dolmuşa başladı.
Bir bilmece.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam biraderim. Kaçta?
2.
Sponsorlu mu?
Tabii.
İyi.
Dokunma yalnızlığıma çekil, dokunma karanlığıma. Senden daha adil,
Slogan belli. Anlıyorsun.
senden daha kalpsiz. Ölsem bile bir yudum su, yansam bile bir damla su. Verme, verme be zalim. Değme bana, değme be zalim. Bakma öyle gözlerime.
<laughs> Hadi Hakan. Hadi bakalım geldi. MC.
Gel buraya gel. Uzat uzat söyleyeceğin şeyler var mı?
Arkadaşlar, ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Ne mı duramıyorum? 5 milyonumu neden aldım? Slogan belli. Sen söyle.
Anlıyor mu geldi? Onu ne oğlum korkuttu. <laughs> Geldi bekle.
Evet, TikTok keşfetinin kralı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Evet, akşamlar, iyi akşamlar, iyi akşamlar.
Birader ne
Manzara şekli online mı? Hemen nasıl değişiyor ama şey?
Online birader. <laughs>
<laughs> Hemen değişiyor. Halil at bana snap. Mavi Bahçe'nin kuponları mı? Birader senin makyaj çok güzel ama ha, Emo. Harbi diyorum. Tekrardan bir korsacı yapasım geliyor yani. Şener de editleyeceğim ki bunları. Manzara şekli anlıyor mu? Felek mi?
Bol kepçe mi?
Bol kepçe. Nerede MC nerede? MC nerede MC?
Senin canı sıkın oğlum.
Ne oldu oğlum MC'ye?
MC al. Al MC al, al MC bak.
Yok yani bir şey olabilir mi ya ben diyorum. Ben diyor bilmiyorum.
Bak MC'ye bak bak.
Ben diyor ne biraz abi. Ben yemin ediyorum ben bira içmedim diyor. <laughs> Öyle diyor amına koyayım.
<laughs> Kim diyor?
MC.
Ne olmuş ona?
Ben böyle bir. Bak şimdi taklit edeyim. Ne biraz abi ya? Mike öyle bir şey olamaz. Olamaz abi. Olamaz ben bira içmiyorum abi.
Ama tır park ediyor ya birader orada. Tırın park ettiği yerde.
Yes tam altta yatıp kalktın, doğru mu?
Anlıyorum, bu geceleri uyuyorum orada.
Anlıyor mu?
Kim o?
Böyle konuşurken video çekiyor.
Her şeyi kaybet, neşeni kaybetme bile hocam. Ben Asya'yı tanır mısın bebeğim?
Breten mi? Helal biraderim, selamünaleyküm.
Evet birader. Feleklerden.
Ne yapıyorsunuz ya? Piyasa modu mu?
İyi, sen ne yapıyorsun? Her zaman kardeşimle Bartu kardeşim namlı Has.
Yanındaki arkadaş tanışıyoruz mu? Bir açabilir miyiz? Işığı açabilir miyiz bir? Bartu, ne yapıyorsun?
Dalma lan yeter. Tamam yeter lan. Arap gibi abi. Bir tane Arap var ya biliyor musun? Tamam oğlum. Amına koyayım nerede?
Gözü sende, aman nazarlara gelme. Fazla süslenme püslenme, mahallede çok gezme. Milletin gözü sende, aman nazarlara gelme. Aman da maşallah kuzu kuzular, du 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 durma oyna bana. Çok da güzel oynuyor. Adem Karaca çok da güzel oynuyor. Düşmanları çatır çatlatıyor. Herkes kendine baktırıyor. Düşmanları çatır çatır çatlatıyor. Herkes kendine baktırıyor.
Direk başı meskenimiz bizim, arkalarımız paçalı bizim, yüreğimiz yaralıdır bizim. Seviyorum ben, seviyorum, ölüyorum ben.
Göster.
Yarimi alamadım anam, kollarımdan
Yarimi alamadım anam.
Hakan arabaya biniyor. Gel diyor biz var bak.
saramadım anam, yüreğimden atamadım anam. Şimdi seviyorum ben, seviyorum, ölüyorum.
Bak arabaya binmeden kapıyı kapatmıyor. Arabaya bindikten sonra kapıyı kapatıyor.
Yemin mamo mamo. Adil Allah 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 Allah. Hadi kızım. Keserim, keserim. Yarim için su gibi akarım. Kelime bana sıkarım. Aslanıma birader, bu aralar ben de bekarım. Aslanıma birader, bu aralar ben bekarım. Lan size kim kimse kimdi?